Ha. Şaşırdın mı? Seni yemeğe çağırınca.
Ya aslında sevindim. Siz beni çağırmazsınız çünkü.
Şaşırmışsın işte.
<laughs> Biraz korktum da.
Aa, korktun mu? Neden? Ben korkunç bir insan mıyım? Hiç kimse benim için böyle bir şey düşünmez. Tabii ki ilk kocam ve birkaç flörtüm hariç. <laughs>
Korkunç değil. Güçlüsünüz.
Aa, güçlü kadın bazılarına göre korkunç olabiliyor bazen. İlk kocam ve birkaç flörtüm buna dahil, biliyor musun? <laughs> Neden korktun peki?
Yani yemeğe davet ettiniz. Ciddi bir şey olacağı belli.
Keşke zeki olduğun kadar, yani nasıl diyeyim, yumuşak başlı olsaydın. Aslında yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Çok fazla tartışıyorsunuz. Ercan'la sen.
Yo. Yani herkeste olduğu kadar.
Yok yok değil. Herkes de onuncu yılda olan sizde şimdi oluyor.
E, kusura bakmayın Mahun Hanım.
Kusura bakmayın dediğine göre kusurlu bir şey geliyor belli ki ha? <laughs>
Ama yani siz böyle yapınca...
Ne yapınca?
Ee, siz beni neden çağırdınız?
Bir daha düşünün.
Anlamadım. Yani düğüne bu kadar kısa süre kalmışken bir daha düşünün demeniz... Ya bir şey mi oldu yine?
Ercan'la oturun ve bir daha düşünün. Bak, evliliğinize karşı değilim ben. Ama sizi tencere kapak olarak da göremiyorum. Açık sözlülüğüm seni rahatsız ediyor belli ki. Ama ben lafı dolandırmayı beceremiyorum.
Buyurun, buyurun. Yani açık konuşmak beni de mutlu eder.
Bak, senin de çok iyi bildiğin gibi ben ilk oğlunu uyuşturucuya kurban vermiş, diğerini de uyuşturucudan kurtarmaya çalışan bir anneyim. Avucumda kalan tek oğluma da düğün yapacağım. Yine bir bağımlıyla.
Eski bağımlı.
Seninle tartışmayacağım. Çok daha önemli bir konu var. Yılın en şaşalı ve büyük düğününde kız tarafından hiç kimse olmayacak. Senin hayat hikayene saygım var. Üzüntüm de sonsuz. Ama sen de biliyorsun ki biz bir camiaya mensubuz. Bizim için sorun olmayan bir şeyi camia sorun ederse bu bizim için de sorun olur.
Nasıl yani?
Sen çok tatlı bir kız. Dalından düşmüş kıpkırmızı bir elmasın. Ama ortada ağaç yok. Yani elmanın nereden geldiği belli değil. Arcan'la tanıştığınız koşullar. Kısacası ben bu hikayenin sonunu iyi görmüyorum. Eğer bir dönüş imkanınız varsa şimdi tam sırası.
O, o değil de ben şu ağaç, meyve falan ben onu anlamadım.
İşte siz gençlerin en büyük sorunu da bu. Anlamanız gereken bir sürü şeyi anlayamıyorsunuz.
Biliyor musunuz Manu Hanım? Ben aslında her şeyi anlıyorum. Kabullenmiyorum sadece.
Hı. O zaman daha açık konuşayım. Bu evlilik ikinizi de mutsuz edecek.
Anladığım kadarıyla sadece sizi mutsuz edecek.
Senin oğlun da anlayışsız ve dik kafalı bir kızla evlenirse bir gün sen de mutsuz olursun. Afiyet olsun.